Konu Peygamberlere İman. Hikaye Okulun İlk Günü. Ahmet öğretmen küçük bir dağ köyüne tayin olmuştu. Orada öğretmenlik yapacaktı. İlk öğrencilerini çok merak ediyordu. Okulun ilk açıldığı gün herkesten önce gelmişti okuluna. Fakir bir köyün küçücük bir okuluydu burası. Fakat Ahmet öğretmenin çok büyük umutları vardı. Öğrencilerini en güzel bir şekilde yetiştirmek istiyordu. Sınıfa girerken Bismillahirrahmanirrahim dedi içinden. Sıralarda pırıl pırıl parlayan gözleriyle kendisine bakan tam 15 öğrencisi vardı. Hepsini selamladı, kendisini tanıttı. Onların da tek tek isimlerini öğrendi. Ahmet öğretmen, "Çocuklar, okula yeni başlıyorsunuz. Sizler benim ilk öğrencilerimsiniz. Hepinizi en iyi şekilde yetiştirmek isterim. Siz de çok çalışmalısınız," dedi. Çocuklardan biri, "Çalışınca ne olacağız öğretmenim?" deyince Ahmet öğretmen, "Ne isterseniz o olacaksınız," dedi. Sonra hepsine tek tek sordu. "Büyüyünce ne olmak istersiniz çocuklar?" Mehmet, "Ben öğretmen olacağım sizin gibi," dedi. Ahmet öğretmen, "En büyük öğretmen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'dir. Nereden geldik, nereye gideceğiz, vazifemiz nedir? Bu dünyayı, bu kainatı kim yaratmış, ne için yaratmış? Hepsini bütün insanlara o öğretti. Her öğretmen ona benzemeli Mehmet," dedi. Ön sırada oturan iki afacan, "Öğretmenim, biz doktor olmak istiyoruz," deyince Ahmet öğretmen, "Doktorların en büyüğü Hazreti İsa'dır. Nefesiyle ölüleri diriltmiş, pek çok amansız hastalığı tedavi etmiş. Doktorlar oksijen tüpüyle nefes vererek hastaları hayata döndürmeden yüzyıllar önce yapmış bunları Allah'ın öğretmesiyle," dedi. Süleyman parmak kaldırdı. "Öğretmenim, benim bir şey olmama gerek yok. Çünkü babam köyün ağasıdır. Çiftlikte bir sürü hayvanlarımız var. Tarlalarımız ve hizmetçilerimiz de var. Arabamız ve traktörümüz de var. Biz zaten çok zenginiz," dedi. Ahmet öğretmen, Ne güzel Süleyman. Biliyor musun, Hazreti Süleyman da çok zenginmiş. Hem büyük bir hükümdarmış. Hayvanların dilini bilirmiş. Ne emrederse yaparlarmış. Fakat hep Allah'ın emrinde hareket etmiş, çalışanlara adaletli ve şefkatli davranmış. Allah'a şükretmiş, dua etmiş, ibadet etmiş. Arabası, traktörü yokmuş. Ama 2 aylık mesafeyi bir günde gidip gelirmiş gökte uçarak, dedi. Süleyman başı önde yavaşça yerine oturdu. Ayşe söz istedi. Öğretmenim, benim ilçede amcam var. O terzidir. Çok güzel elbiseler dikiyor. Yengem de ona yardım ediyor. Ben de onlar gibi olmak istiyorum, dedi. Ahmet öğretmen, bu çok güzel bir fikir Ayşecik. Hazreti İdris adında bir peygamber varmış. Kumaş dokuyup elbise diken ilk terzi o imiş. Allah'ın emriyle ve istemesiyle çok güzel elbiseler dikmiş. Sen de öyle olursun inşallah, dedi. Ön sıralarda oturan Ali kolundaki saatiyle oynuyordu. Hiç söz almak istemiyor gibiydi. Ahmet öğretmen sordu. Ali, sen ne olmak istiyorsun? Söyle bakalım, dedi. Ali de, öğretmenim, ben bilmiyorum. Babam hapiste benim. O yüzden bir şey olamam belki de, dedi. Ahmet öğretmen çok üzüldü. Olur mu Ali? Yusuf aleyhisselam da hapsedilmiş. O da Allah'ın emriyle ilk saat yapmış. İnsan hapse düşse de sabretmeli, şükretmeli ve çalışmalı. Üzülmekle değil, dua etmekle ve çalışmakla başarılı olabiliriz, dedi. Çocuklar şaşkınlıkla ve hayranlıkla öğretmenlerini dinliyorlardı. Ahmet öğretmen hepsine birden seslendi. Sevgili çocuklar, ne meslekte olursak olalım, doğru, dürüst, iyiliksever, çalışkan olmalıyız. En önemlisi de şükreden, dua ve ibadet eden kullardan olmalıyız. O zaman seçtiğimiz meslekler ve yaptığımız güzel işler hepsi ibadet hükmüne geçer. Ahmet öğretmen devam etti. Her güzel mesleğin ilk ve en güzel şeklini peygamberler yapmıştır. İlk gemi kaptanı Nuh aleyhisselam'dır. İlk itfaiyeci Hazreti İbrahim'dir. Davut aleyhisselam ilk madencidir. Allah'ın istediği gibi olanlar istedikleri meslekte ilerler dururlar, dedi. Küçük Rıza söz istedi.
Öğretmenim, benim babam çoban. Dedem de çobandı. Galiba ben de çoban olacağım. Fakat istemiyorum, dedi. Ahmet öğretmen, bütün peygamberler çobanlık yapmış çocuklar. Güzelce yapılan ve insanlığa faydalı olan her işi yapabilirsiniz. Yalnız bir şart var, dedi Ahmet öğretmen. Çocuklar, nedir öğretmenim? Dediler. Ahmet öğretmen, tembellik yok. Çalışacağız, anlaştık mı? Dedi. Çocuklar hep bir ağızdan, anlaştık öğretmenim, dediler. Çalınan zil ile bahçeye koşuştular. Evet, hikayemiz bitti. Bakalım neler anladık. Suallerimize başlayalım. Pekala, birinci sualiniz. Ahmet öğretmenin en büyük umudu neydi? 2. Ahmet öğretmen sınıfa girerken neden besmele çekti? 3. Derslerinizde çalışmanın faydaları hakkında siz ne düşünüyorsunuz? 4. Peygamberlere Allah'ın verdiği mucizeler insanlara nasıl faydalı olmuştur? Örneklerle açıklayınız. 5. Peygamber mucizelerine insan nasıl ulaşır? 6. Süleyman Aleyhisselam'a verilen mucizeler gerçektir, yaşanmıştır. Bildiğiniz çizgi kahramanlar ise hayal ürünüdür. Size göre Süleyman Aleyhisselam gerçek bir kahraman olabilir mi? 7. Bütün peygamberlerin mucizelerine bakılırsa hepsinin de gerçek kahramanlar olduğunu söyleyebilir miyiz? 8. İleride hangi mesleği seçmek istersiniz? Hangi peygamberi kendinize örnek alırsınız? 9. Peygamberlerin en önemli görevi nedir? Bu görevi onlara kim vermiştir? Sonuncu sualiniz. Seçtiğimiz mesleklerin ve yaptığımız işlerin hepsi nasıl ibadet olabilir? Sevgili çocuklar, Allah'a emanet olunuz.